Hoş geldiniz reisler.
Eyvallah.
Tatlı çay kahveni götüreyim.
Olur olur, çay olur.
Hoş geldiniz. Biz de yalan dünya diyerek tipiyi yad ediyorduk.
Yalan yalan dünya. Baba Doğan. Dünya yalan.
Evden mi?
Evden Şahin Ağa.
Tadınız niye yok?
Bir şey yok yani öyle. Alparslan buraya geliyordu. Ben de dedim ben de geleyim. Hem bir değişiklik olur hem kafam dağılır.
İyi etmişsin.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Emin, hele bir şeyler çal. Bak İlyas değil ki kafamız dağılsın.
Ne istersin reis?
Yani fark etmez. Biz uyusun yeter.
Ee, ya şey vardı eminim. Sabahtan beridir dilime dolanmış durmuş. Onu söyle hele. Ee, Pınar başından bulanır canım oy. İner ovayı dolanır canım oy.
Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok hallar bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halım yaman olur halım.
yaman olur vay vay. Ben yâri görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Hiç ovaya inmedin mi
canım oy?
Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmezsem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Ben yâri görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay.
Bak görüyor musun Şahan? Dağıldı dağıldı, İlyas'ın kafa dağıldı.
Kafası mı yuvası mı bilemeyiz de. Neyse.
Af buyur.
Yok bir şey yani baba Doğan. Sarsıldık hepimiz. Tipi abinin tabii rahmetli olması hepimizi allak bullak etti.
Vallahi reisim, oturduğumuz yere sığamaz olduk. Aklıma geldikçe ben de böyle türkü çığırıp ağlıyorum yani.
Kendi haline ağlıyorsundur inşallah Zafer'im.
Yo, Tipi abiye ağlıyorum Şahin ağa.
Adam sevdiğine kavuşmuş. Neyine ağlıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Kendi halimize ağlıyoruz diyecek kadar cesaretiniz yok mu?
Yok yok. Vurmaya kırmaya cesaretimiz var da ahlanmaya vahlanmaya cesaretimiz yok.
Reis, hazır buraya kadar gelmişsiniz. Kalın da beraber yapalım sahura. Bir daha o kadar yolu geri dönmeyin.
Hı. Bilmem. Ne dersin amca?
Olur. Ha, güzel olur. Sohbet de ediyoruz işte.
De hadi kalkın sahur hazırlayalım.
Sen burada bizimle sahura kalmazsın İlyas. Bizim gibi kimsesiz değilsen tabii. Hele anlat. Ne oluyor?
Pınar'ın başından bulandığını biliyorsun da neyini soruyorsun Baba Doğan?
Ya benimkisi türkü. Sen hikayeyi anlat.
Daha sahura çok var Tekin abi. Niye çağırdın ki?
Ya varsa var. Anlat hele Zafer, ne oldu?
Sorma reisin başına gelenleri Tekin kardeş.
Ya sorduk da işte anlat.
İlyas Reis iftiralara geldi.
Ne gibi?
Ya bu Pınar Hanım yok muydu?
He.
Reisin onun adı çıkmış.
Ne?
Ne alakası var, olur mu öyle şey?
İşte bu façalılar senin dediğin gibi konuya yaklaşmadı. Onlarla savaş halindeyiz. Herkesin haberi olsun.
Yok artık, daha neler.
Haşmet Façalı reisime kafayı attı. Oradan da Ömür yengeyi de aldı gittiler evden.
Hakikat mi lan Mikail? Ya bak bu Zafer'in çünkü biraz abartma huyu vardır ha.
Yok abi. Maalesef durum bu.
Bir bu eksikti.
Arada kalacak bir şey yok. Bu benim sorunum. Benim yüzümden kimse ne tepki göstersin isterim ne de arada kalsın isterim.
Şimdi taş kafalı Haşmet sağa yürüdüğünde garibin Behzat'ı da arada bırakmıştır. Ben ona üzüldüm.
E arada kaldı tabii. Ama neticede birisi abisi, birisi bacısı. Onların yanında olması gayet normal.
Yarın gerçeği öğrenince çok mahcup olacaklar.
Haşmet, Alparslan taş kafalı diyorum sana Haşmet. Bir de üstüne o taş kalbini koy. Yani çok bir şey bekleme.
Allah'tan tipi abi göçtü gitti de bu rezilliğe şahit olmadı.
Bu Haşmet'i bu gece boğardı o evde. Daha beter rezillik olurdu.
Bu iş Rado'nun itlerinin kulağına giderse fırsatı kaçırmazlar. En kısa zamanda bir kurşun daha sıkarlar.
Sıksınlar. Ben buradayım.
Aslında bu durumu avantaja çevirebiliriz amca.
Aha da attı amcasını ortaya.
Nasıl lan?